Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı sırasında ve sonrasında Kürt aşiret liderleriyle sıcak ilişkiler kurduğu bilinmektedir. Bu karede bu sıcak ilişkilerin bir örneği. bin dokuz yüz yirmi birde çekilen fotoğrafta Mustafa Kemal, Dersim mebusu Diyap Ağa ile birlikte. Diyap Ağa, Dersim'in ileri gelenlerinden etkili bir Kürt aşiret lideriydi. Mustafa Kemal ile Sivas Kongresi'nde tanışmışlardı. Kürt liderleri yanına çekmek isteyen Mustafa Kemal ile sıkı bir dostluk kurdular. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mebus olarak Mustafa Kemal tarafından seçtirildi. Atatürk adlı önemli eseriyle tanınan Andrew Mango kitabında konuyla ilgili olarak şu satırlara yer vermektedir. Bağımsızlık Savaşı yıllarında Mustafa Kemal, Türkiye'nin Müslüman nüfusunun çok etnikli niteliğini kabul ederken aralarındaki kardeşliği vurguladı. Yerel yönetimlerde etnik özelliklerin gözetileceğini vaat etti. Ancak bin dokuz yüz yirmi üçten sonra Müslüman etnik toplulukların öz yönetim fikri Türkiye'nin gündeminden tamamen çıktı. Bu tarihten sonra Mustafa Kemal enerjisini tamamen iktidarını yerleştirmeye odakladı. İşte bu huzursuzluk ve gerginlik ortamında on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Ergani ilçesine bağlı Piran köyünde jandarma ile Şeyh Said'e bağlı kuvvetler arasında çıkan bir çatışma kısa zamanda genişleyen bir ayaklanmaya dönüştü. Bölgedeki Mistan ve Botan aşiretlerinin de desteğini alan Şeyh Said, kendisine bağlı yaklaşık beş bin kişilik kuvvetle kısa sürede Genç, Bingöl, Maden, Siverek, Ergani ve Varto'yu ele geçirdi. Şeyh Said ayaklanmasının nedenlerinden çok sonuçları önemlidir. Zira bu ayaklanma sonrası kabul edilen Takrir-i Sükûn Kanunu ve ihdas edilen İstiklal Mahkemelerinin yanı sıra Kürtler için çok zor bir dönemi başlatacak olan bir plan daha devreye girecekti. Şark Islahat Planı. Bu plan Kürt meselesinde bugüne kadar gelen sorunların temellerinin resmi olarak atıldığı bir kararnameydi. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yirmi beş tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla hazırlanan ve hükümet tarafından imzalanarak yürürlüğe giren kararnameden bazı başlıklar şu şekildedir. Hakkari, Van, Siirt, Bitlis, Malatya, Muş, Elazığ, Dersim, Genç, Ergani, Beyazıt vilayetleri ile Pülümür, Hınıs, Kiğı kazalarında sıkı yönetim uygulaması başlatılacak. Van ile Midyat hattının batısında kalan Ermenilere ait topraklara göçmenler yerleştirilecek. Ermeni topraklarındaki Kürtler derhal defedilecek ve bu topraklara Yugoslavya'dan gelmekte olan Türk ve Arnavutlar ile İran ve Kafkasya'dan getirilecek Türk göçmenler yerleştirilecek. Söz konusu vilayet ve kaza merkezlerinde hükümet ve belediye dairelerinde ve diğer kuruluşlarda, okullarda, çarşı ve pazarlarda Kürtçe konuşanlar cezalandırılacak. Fırat'ın batısındaki vilayetlerde dağınık halde yerleşmiş olan Kürtlerin Kürtçe konuşmaları mutlaka yasaklanacak ve kız mekteplerine önem verilerek kadınların Türkçe konuşmaları sağlanacak.
Kürt isyanını yönlendiren ve yönetenlerle bunların yakınları, yandaşları ve aşiret reislerinden hükümetin doğuda kalmalarını uygun görmediği kişi, aile ve gruplar batıda hükümetin göstereceği yerlere gönderilecekler. İsyan çıkan bölgelerdeki halkın tamamına isyandan kaynaklanan masraflar ödetilecek. Bu bölgedeki küçük memuriyetlere bile Kürt memur tayin edilmeyecek.
İşte bu kararların uygulanmaya başlanması beraberinde isyanları getirecekti. Şeyh Said ayaklanmasından bin dokuz yüz otuz yediye kadar Kürtler yaklaşık yirmi defa ayaklandılar. Her ayaklanma kanlı şekilde bastırıldı. Problemin büyüyerek devam etmesi Mustafa Kemal'i harekete geçirecek ve bin dokuz yüz otuz beşte Başbakan İnönü'yü bir rapor hazırlaması için Kürtlerin yaşadığı illere gönderecekti.
İsmet İnönü'nün Doğu illerine yaptığı beş aylık seyahatten sonra yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Mustafa Kemal'e teslim ettiği rapor, devletin Kürt politikasını göstermesi açısından çok önemlidir. İşte İsmet İnönü'nün Şark raporundan Kürt meselesine ilişkin bazı cümleler. İnönü raporda sıkça Türklüğe hevesli Kürtlerden bahsetmekteydi. Mardin iki yüz altmış bin nüfusludur ve hemen hiç Türk yoktur. Çoğu Kürt olmak üzere mühim miktarda Arap ve daha seyrek olarak Hristiyan vardır. İyi olan merkezin ve belki Midyat gibi yerlerin Türklüğe hevesli olmalarıdır. Mardin ve Midyat'ta herkesi yeni Türk soyadları ile kaynaşmaya arzulu buldum. Siirt'in şehre ait ve vilayete ait iki hususiyeti vardır. Siirt, Türklüğe hevesli bir Arap şehridir. Ağrı hükümete yakın bir Kürt şehridir. Halk Türklüğe hevesli ve mutludur. Eleşkirtli ve Diyadinli neferin Orta Anadolu neferi haline geldiğini görmek çok ümit verici bir şeydir. Bu neferlere Kürt köyleri içinde de rastladım. Askerden geldikleri ve Türklüğe ısındıkları besbelliydi. İsmet İnönü'nün raporda sıkça dile getirdiği bir endişesi vardı. Kürtlerin yayılması endişesi. İşte rapordan bu endişeyle ilgili birkaç cümle. Mardin vilayetinden çıkarılacak Hristiyan ve Arapların yerlerini Kürtler derhal dolduracaklardır. Bu hal bizim için pek zararlıdır. Bitlis yine ancak devlet tedbiri ile bir Türk merkezi olarak durabilir. Bırakılırsa az zamanda bir Kürt köyü haline gelmesi muhtemeldir. Bir buçuk milyon dönümlük Muş Ovası'nın Ermeni köyleri boş, tedricen Kürtlerle dolmaktadır. Erzincan beyleri arazilerinde işlemek için Dersimlileri Maraba adıyla kullanmaktadırlar. Bu beylerin bir nevi Dersimli himayesine sığınmasıdır. Az zamanda Erzincan'ın Kürt merkezi olması ile asıl korkunç Kürdistan'ın meydana gelmesinden ciddi olarak kaygılanmak yerindedir.
Van, Muş ve Erzincan ovaları kısmen boş ve genel olarak Kürt yayılmasına açıktır. Kürtlerin yayılmasından duyulan endişe beraberinde Türk kalesi, Türk merkezi gibi bir çözüm arayışını da getiriyordu. İnönü raporda bu merkezlerden şöyle bahsediyor. Diyarbakır kuvvetli Türklük merkezi olmak için tedbirlerimizi kolaylıkla işletebileceğimiz bir olgunluktadır. Bitlis, Hizan ve Mutki arasında suni olarak daima devlet kuvvetiyle vücuda getirilmiş bir Türk şehri ve merkezidir. Bitlis'i kuvvetli bir merkez olarak bir Türk yuvası ve kalesi halinde tutmalıyız. Erzurum'un kalkınmasını az senelerde temin edebilirsek, şimalde hududa karşı ve içeride Kürtlüğe karşı sağlam bir Türk merkezini yeniden kurmuş oluruz. Van ve Erzincan'da acele olarak ve Muş Ovası'nda tedricen ve bir de Elaziz Ovası'nda kuvvetli Türk kütleleri vücuda getirmek mecburiyetindeyiz. İsmet İnönü'nün Şark raporunda bölgenin demografik yapısını bozmak için son on yıldır uygulanan muhacir yerleştirme organizasyonunun son durumundan da bahsediliyor. Tatvan'da Sürmene'den getirilen muhacirleri ve onların evlerini gördüm. İlk görüşte insana iyi tesir yapan bu muhacir köyü şikayetçilerle doludur. Büyük köye Sürmeneliler ve İran'dan gelen Türk muhacirleri yerleştirilmiş. Her ikisi hallerinden çok şikayet ettiler. Kıymetli olan Sürmenelilerdir. Birinci Genel İnspektörlükten bunların halini süratle ıslah etmesini rica ettim. Bütün Türk kasabaları etraflarına Türk muhacirleri getirilmesini isterler. Umman içinde kalmış gibi. Türk sitelerinin boşluktan ve yalnızlıktan ürküntü hissettikleri sezilir. Başbakan İsmet İnönü Ağustos bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'e teslim ettiği bu raporda son olarak Dersim'den bahsetmektedir. İnönü'nün Dersim'le ilgili planları şöyledir. Dersim ıslahına bir program halinde tevessül edeceğiz. Dersim vilayetini yeni usulde teşkil edeceğiz. Muvazzaf bir kolordu kumandanı, vali ve üniformalı muvazzaf zabitler kaza kaymakamları olacaktır. Kaza memurlarından hiçbiri yerli olmayacaktır. Dersim'le ilgili bu çalışmalar iki sene sonra bin dokuz yüz otuz yedide yeni bir isyana neden olacaktı. Dersimliler yapılmakta olandan fazlasıyla rahatsız olmuş ve ayaklanmışlardır. Hükümet kuvvetleriyle Seyit Rıza'ya bağlı silahlı gruplar arasındaki çatışmalar kısa sürede bir ayaklanmaya dönüşecek ve Şeyh Said isyanından sonraki en büyük Kürt isyanı böylece başlayacaktı. yirmi bir Mart bin dokuz yüz otuz yedide başlayan çatışmalar Eylül ayına kadar devam etti. Asker Dersim'e karadan ve havadan çok ağır şekilde müdahale etti.
Hava bombardımanlarına ilk kadın pilot Mustafa Kemal'in manevi kızı Sabiha Gökçen de katıldı. altı ay devam eden çatışmalar sonunda Seyit Rıza teslim oldu, yargılandı ve asıldı. Fakat isyan tam olarak ancak bin dokuz yüz otuz sekizde bastırılabildi. İsyan bastırıldığında bazı kaynaklara göre Dersim'de elli ila yüz bin arası Kürt hayatını kaybetmişti. yirmi iki Ocak iki bin sekiz tarihli Milliyet Gazetesi manşetini o günlerde Bülent Ecevit'in arşivinde çalışmakta olan Can Dündar ve Rıdvan Akar'ın ortaya çıkardığı çok önemli gizli bir belgeye ayırmıştı. Bu belge bin dokuz yüz altmış bir yılında yirmi yedi Mayıs darbecilerinin hazırlamış olduğu bir Kürt raporuydu. Ecevit bin dokuz yüz altmış birde Çalışma Bakanı olduğunda masasında askerlerin hazırladığı bu raporu bulmuştu. Vatanın bütünlüğü için Kürtlere açıkça asimilasyon uygulanması gerektiği ifade edilen rapor, Kürtleri de kendilerini Kürt zannedenler olarak isimlendiriyordu. on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış bir tarihinde darbecilerin lideri Devlet Başkanı ve Başbakan Cemal Gürsel Başkanlığındaki Bakanlar Kurulu tarafından imzalanan raporun bazı maddeleri şu şekildeydi. Hali hazır İskan Kanunu ve tatbikatını tespit edilen politika ihtiyaçlarını karşılayacak ve asimilasyon temin edecek şekilde incelemek ve tadil etmek, bölgenin kendilerini Kürt sananlar lehindeki nüfus yapısını Türk lehine çevirmek için Karadeniz sahillerindeki fazla nüfusla memleketin dışından gelen Türkleri bu bölgeye yerleştirmek, bölgedeki kendilerini Kürt sananları bölge dışına göçe teşvik ve bu göçü finanse ederek memleketin Türk çocuğu bulunan yerlerine iskan etmek, Türkiye'de kendilerini Kürt sananlarla İran ve Irak'taki Kürtlerin irtibatını kesme bakımından bölgeyi kendilerini Kürt sananların çoğunluğunu dağıtmak üzere sistemli şekilde bölecek iskan sahalarına ayırmak, Planlanan bölge okulları, köy okulları ve meslek okullarının faaliyete geçirilmesi, kız ve erkek misyoner yetiştirilmesi ve bunun için hususi müessese kurulması, bölge halkından kabiliyetli ve küçükten asimile edilen gençlere yüksek tahsil imkanları sağlanması, dünya entelektüel muhitine Türkiye'de bir Kürt meselesinin mevcut olmadığının anlatılması, bir üniversiteye bağlı derhal bir Türkoloji Enstitüsü kurularak kendini Kürt sananların menşelerinin Türk olduğunun ispat olunarak yayınlanması, Doğu'nun Türk tarihinin yazılarak neşredilmesi, kendilerini Kürt sananların Dağlı Türkler olup menşelerinin Turani kavimlere dayandığı hakkında çeşitli yönlerden arayışlar yapılması ve neticelerinin türlü yayın vasıtalarıyla yayılması. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende ülkenin yönetimini silah zoruyla bir kere daha ele geçiren darbeciler hemen her kesime olduğu gibi Kürtlere karşı da acımasızdı. Darbeciler Kürt sorununu daha da derinleştirecek ve içinden çıkılmaz hale getirecek bir başka iş daha yaptılar. Kürtler üzerindeki baskıya anayasal bir boyut getirdiler. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla Kürtçe yasağı anayasal bir yasak düzeyine yükseltilmişti. yirmi altıncı maddede düşüncelerin açıklanması ve yayılmasında kanunla yasaklanmış olan herhangi bir dil kullanılamaz deniliyordu. Ve on dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihli iki bin dokuz yüz otuz iki sayılı yasayla da darbeciler son noktayı koymuştu. Yasa şöyleydi. Türk Devleti tarafından tanınmış bulunan devletlerin birinci resmi dilleri dışındaki bir dille düşüncelerin açıklanması, yayılması ve yayınlanması yasaktır. Türkçeden başka dillerin ana dil olarak kullanılmasına ve yayılmasına yönelik her türlü faaliyette bulunulması yasaktır.